Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yeni bir vloga hoş geldiniz. Gel lan buraya şerefsiz. Şerefsiz çocuk, şerefsiz çocuk. Oh. Bugün kamerayı elime aldım ve dedim ki hiç vlog çekmiyoruz. Çünkü yarışma vardı, yoğunluk vardı derken. Bugün ben, Koko ve Gülşah dışarı çıkacağız. Biraz motorla turlayacağız. Kafede programlarımızı yapacağız. Akşam da evin altındaki spor salona, spor salonumuza gelip <laughs> antrenman yapacağız. Bugünkü planımız bu. Burada da bir maymuncuk var, uyuyor. Maymuncuk dedim, hemen baktın lan. Bağırma lan bana. O zaman biz motoru hazırlayalım. Bu çocukla çıkalım. Yürü. Koş. Kapıya kapıya kapıya. Koş koş koş. <laughs> Koş lan. Koş lan. Koş. Sen çok mu seviyorsun lan motorla gezmeyi? Gel lan buraya. Evet arkadaşlar, bugün Insta üç yüz altmışı deneyeceğim. Yeni aldım bunu. Görmüşsünüzdür, paylaşmıştım. Şu motorla çekim işlerini öğrenmeye çalışıyorum. Halledersem <laughs> güzel çekimler yapıp kampa gideceğim. Kral merhaba. Merhaba, selamünaleyküm kardeşim.
Two hours later.
Koko buradayım.
Şey var ya, Valeria antrenmanda çok sıktığı için dişi kırılmış.
Heh. Stresten mi? Antrenmanda. Ya arkadaşlar ne kadınlar var. Antrenmanda çok sıktığı için diş kırıyorlar. Helal olsun. Biz daha görmedik ama.
Sos verir misin bir tane?
Evet arkadaşlar, biraz programlarımızı baktık. Birkaç yarışmacının yüklemesi vardı, onu yaptık. Koko'yu besledik. Şimdi bir yemek daha yiyeceğim ve buradan ufak ufak antrenmana geçeceğiz eve. Rutinimiz böyle geçiyor günlük. Bir de kamp videolarına hazırlık yapıyorum şimdi. Ekipmanlarımı da aldım. Bir tek drone'umu düşürdüm. Kötü bir haber. Yeni drone aldım. Mavic üç Mini aldım. İlk gün çok güzel bir uçuş yaptım. Sonra motordayken beni takip et özelliğini açtım ve elektrik telini görmedi. Çarpıp yere düştü ve gimbal'ı kırıldı. Burada çok üzgünüm. Ama dünya malına üzülmeyip yapacak bir şey yok. Kırıldıysa tamir ettireceğiz deyip üzülmemeyi seçiyorum. Tamire verdik. Bakalım en kısa sürede yapılırsa onlarla beraber kamp videoları da gelecek. Şu an için böyle bir Türkiye şampiyonası geçirdik. Bundan dolayı çok keyfimiz yok. İyi geçtiği söylenemez şampiyona. Birçoğu sporcu için, bizim için de aynı şekilde. Onunla alakalı biraz huzursuz ve keyifsizim. Koko bekle, bekle, bekle. Biraz kamp videolarıyla kendimizi toplamak istiyoruz ve aynı zamanda önümüzde çok güzel bir proje var. Geçen de de söylemiştim. Netleştiği zaman haber vereceğim diye. Eğer olursa çok güzel olacak bizim için. Şu an onunla ilgili sözleşme kısmına kadar geldik. En son noktada imza atarsak sanırım süreç başlayacak bizim için. Yakın zamanda da bununla ilgili bir video yapacağım. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Birazdan antrenmana doğru geçiyoruz.
Hadi kızım. Beyler kolay gelsin. Yavaştan pati çekiyorsun, yavaş.
Bebek, bebek, bebek.
Hi Keko. Ne haber? <laughs> Koko! Çok da geç, geç lan, geç lan şuraya, seveceğim seni. Gel lan buraya. Yat lan şuraya. Yat lan, yat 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 lan, yat lan. <laughs> Evet arkadaşlar. Oo reis, sen hala burada mısın ya? Oğlum bir yerinden hareket et lan. Özür dileriz, rahatsız ettik, uyandırdık galiba. Bir şekil değiştirdin galiba sadece. Telsizlerle beraber. Ha, yatıyorsun böyle telsizlerle beraber. Hadi şurana telsiz sokayım seni. Şurada şurada dursun. Ha, hepsi senin olsun. Bütün telsizler senin olsun. Olur mu? Evet. Hemen bir pre-workout Churchill. Aşağıda antrenmanda görüşürüz. Evet arkadaşlar. Salondayız. Şimdi bugün dün güzel bir omuz antrenmanı yaptım. Hatta son beşinci set altmış kilo denemesi yaptım. Tam bir keko gibi. ikinci, üçüncü sette yapmayıp beşinci sette yaptım. altıncı sette yaptım. altmış kilo uzun zamandır, <laughs> ya uzun zamandır demeyelim, rölantide gittiğim için ağırlık arttırma gibi bir derdim yoktu. Şimdi dün bir iki gün oluyor start vereli. Hazırlık artık resmi olarak başladı. altmış kilo denemesi yaptık. Hakan buradaydı. Dün beraber antrenman yaptık. beş tekrar çıktı son set olmasına rağmen. Yani motivasyonum yerine geliyor ufak ufak ve artık size toparlanmadı tam ama düşmeye başlayacağım. Çünkü bir beş altı ay içinde bir yarışma olacak. iki bin yirmi dördün üçüncü dördüncü aylarında ya da beşinci aylarında yarışmaya gireceğimi düşünüyorum şu an için. Tabii ki süreç bizim için müthiş bir şekilde planladığım gibi giderse. Şimdi bugün makrolarımı da size bahsedeceğim. Hatta bunlar için ayrı bir video çekeceğim diyordum ya. O, o bu video olsun. Yani çünkü günlük vlog çekip antrenman paylaşacağız. Aynı şekilde onlar için de bunu yapacaktım. Bugün o videoda hem form check yapalım hem de size makrolarımdan biraz bahsedeyim. Bu arada GoPro, tripod tek çekeceğim. Yapacak bir şey yok. O yüzden vlog diyorum. Çünkü beni çeken bir kameramanım şu an yok evde olduğumuz için. Haliyle burada görüntü nasıl, iyi mi bilmiyorum. Ona göre devam edeceğim. Bunu bir geniş açıdan çıkartmam lazım diye düşünüyorum. Evet, şu an daha iyi. Arkadaşlar, yarışma hazırlığımız resmi olarak başladı. Eğer ki boyumu uzatabilirsem, ki bunu deneyeceğim, yüz iki kiloda yarışmak. Eğer ki boyumu uzatamazsam, yanlış yere bakmadıysam siklet ve kilo limitlerinden doksan sekiz kiloda yarışmak. Boyumu bir buçuk iki santime kadar uzatmayı hedefliyorum. Bunu da yarışa artık son bir ay iki ay kala her hafta esnetme denemeleriyle hem ofiste Nuri'nin yardımıyla hem de burada işte Ertuğ abiyle bir araya geldiğimizde kendimizi çekerek, esneterek bunu deneyeceğim. Olimpiyada yarışan adamlar da bunu yapıyor zaten. Biz de boyumuzu eğer uzun gösterebilirsek podyuma çıkmadan, kilo ve tartı vermeden önce, ve bu da bizim için tabii ki bir artı olur. Kiloda oynama şansımız olur ama bunu riske edemeyiz. Çünkü tutmazsa bu plan orada kilomuz yüksek çıkacak ve kiloyu vermek için formu mahvedebiliriz. Bunu istemiyorum.
Bundan dolayı gitmeden buna çok çalışacağım. Boyumu uzatma, esnetme konusunda. Haricinde makrolarımız şu an için kilom yaklaşık sabah baktığımda yüz on üç yüz on dört geliyor. Yağlıyım, bir tık suluyum. Kardiyolarımı hiç bırakmadım. Antrenmanları haftanın beş günü kesinlikle devam ettim. Ee, bir tek yarışma zamanı Türkiye Şampiyonası'nda yarışmacılarımızla ilgilenirken aksatmak durumunda kaldım. En azından bir orada haklı sebebim var. Haricinde bırakmadım hiç. Öyle bir durum vardı. Şimdi günlük makrolarım beş yüz gram karbonhidratla gidiyoruz. Baldo pirinçle gidiyoruz. Bunun içinde yulaf var ya da pirinç kreması var. Önemli değil. beş yüz gram pişmemiş makrodan bahsediyorum. Protein alımı artacak çünkü açlık çekeceğim kilo düşmem için. Haliyle bunun için de protein alımında şu an için yiyebildiğim kadarı sekiz yüz gram pişmemişten bahsediyorum. Bu bir kilo ve bir nokta iki kiloya kadar çıkacak ama ne zaman çıkacak? Tabii ki iştah açıldığında, metabolizma biraz daha hızlandığında çıkacak. Şu an için yağ alımı yetmiş seksen gram kadar badem ezmesiyle devam edecek ama bunun içine yumurta sarısı da eklendiği zaman düşecek bu gram. Tuz olarak da on on iki gram bandında başlıyorum. Su alımını da altı litre yedi litre ile tutacağım. Biraz yüksek gideceğim çünkü biraz ödem atmak istiyorum. Hızlıca forma girmek istiyorum ki bir iki ayımı alır. Sonrasında bu makrolar tabii ki değişecek. iki ay sürmeyecek bile bu makroların değişmesi. Haftalık forma göre değişecek. Bunu da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Yani bu sürecin start videosu bu vlog olsun arkadaşlar. Öyle anlık bir değişiklik <laughs> kararı oldu. Şimdi salondayız. Salonla ilgili ufak bir iki değişiklik var. Ondan bahsedeyim. Birazcık alan açmaya çalıştım. Buradaki bar küçülttürmeye çalışacağım. Yani çok geniş ve büyük yer kaplıyor. Bunu birazcık daralttırırsam birazcık daha minimal yer kaplar ve o taraftaki küçük alanlara bunu sokabilirim diye düşünüyorum. Bunu biraz küçülteceğiz. Haricinde buraya bir tane hip thrust gelecek. Kalça makinesi. Çünkü artık kalça, iç bacak hem Gülşah için hem benim için üzerine düşmemiz gereken bir bölge. Hip thrust buraya sığarsa sorun yok. Sığmazsa bu merdiven buradan alınacak, buraya gelecek. Oraya koyacağım. Bir şekilde buraya hip thrust gelecek. Diğer bir noktada da buraya bir tane lateral raise makinesi gelecek ayakta. Yapılan lateral raise'ler var. Şurada duracak. Bunu buraya almadım. Birazcık yer açılsın diye. Bu hack squat'ı olabildiğince kıyıya yanaştırdım ki biraz daha yer açılsın. Buraya aslında bir ekipman daha gelebilir ama o kadar sık boğaz etmek istemiyorum. Gerekirse bunu biraz daha buraya çekeceğim. Durum bu. Buraya squat curl sehpasını aldım. Bu gene iyi yeri. Bayağı iyi izole durdu orada. Haricinde daha fazla ekipman alıp burayı daraltmayacağım ama bu iki ekipmanı da sokacak yerimiz var. Şimdilik böyle söyleyeyim. Başka size yeni haberlerden ne verebilirim? Buz küveti bakıyordum. Böyle yatılabilen büyük metal yurt dışındakilerden bulamadım. Yurt dışından da buraya getirtme şansım olmadı bulamadığım için. Yurt dışında onun satılanını da bulamadım. Amazon'dan şişme olanlardan, bu Reels'ta keşfetlerde görmüşsünüzdür Instagram'da. İçine çökerek girilen buz küvetlerinden alıyorum. Kışa girdik. Havalar soğumaya başladı ama bunu yapacağım. En azından haftanın üç dört günü yapacağım. Müsait bir bahçem var. Oraya bir buz küveti koyacağız. Haricinde eksik bir iki ekipmanım vardı. Onları aldım. Başka da bir şey yok. Yani hazırlık yapmamı engelleyen tek şey yarışmacılarım ve Türkiye Şampiyonası'ydı ve artık kafamı buraya odaklayıp tamamen işime yoğunlaşıp devam edebileceğimi düşünüyorum. O yüzden startı vermiş bulunuyoruz. Diğer bir nokta, mobil uygulamamız da güncelleniyor. Yeni versiyonu şu an çıkmak üzere. Hatta bu iki gün cumartesi pazar Uygulama erişim kapandı. Tamamen veri transferi yapılıyor diye. Pazartesi günüyle yeni yüz ve yeni hızlandırılmış haliyle uygulamamızda inşallah yayına girecek. Şimdi bir form check yapalım. Şu patates halimi bir görelim. Bunu da size de açıkladığım için hazırlık yapmaya başladığımı, bu sorumluluğu da almış olayım. Bu devamlılığı gelsin. Çünkü bir ara işler gene yoğunlaştı. Hazırlığı bıraktım demek istemiyorum. Bazen maalesef iş hayatım çok çok yoğun gittiği için her şeyi bırakıp tamamen ona fokuslandığım oluyor. Çünkü yani bir vücut geliştirmeci gibi yaşayabilmek gerçekten çok zor. Önceden hep bunu yapıyordum ama maalesef iş hayatım çok yoğun gidiyor, karışık gidiyor, sorunlarla gidiyor. Herkesin öyledir. Bu noktada bazı şeyleri ikinci plana almanız gerekiyor. Ama önceden bizim birinci planımızda hep amacımız vücut geliştirmeydi. Gerçekten her şeyi bir kenara bırakıp amaç olarak bunu yaptığımız için bir başarı elde edebilene kadar elinden geleni yapıyorduk. Ve şu an iş hayatımızın daha yolunda gidebilmesi ve bizim vücut geliştirmeyi daha iyi bir yere getirebilmemiz için kendi hayatımızda ikinci plana atma durumunda kalıyoruz. Çünkü para kazanmamız gerekiyor ve o parayla bu sporu yapabilir hale geldik. Çünkü ülkemizin durumunda gerçekten bu sporu yapmak çok zor ve çok maliyetli. Bundan dolayı da işimi daha çok önemsiyorum o noktada ama ikisini bir arada yürütmek gerçekten zor. Bence yapabildiğimi de düşünüyorum. Yani bu noktaya getirdik. Bu noktadan sonra işimi büyüttüm. İşimi büyütürken de vücut geliştirmeyi devam ettirmeye çalışıyorum ama ikisi bir arada haliyle yarı yarıya dengelendiği için biraz yavaş gidiyor. Yani ben sürekli yarışma yapan biri hiç olmadım ama her sene bir iki yarış yapıyorum ya da bir sene off verip bir sene sonra iki yarış yapıyorum. Ve yaptığım yarışların da derece almadan sonuçlanmasını istemiyorum. O yüzden uzun sürebiliyor. O yüzden inandığım zaman kendime bunu yapmaya çalışıyorum. Boşa atış yapmak bana göre değil. Yani bunu çok yapan var. Yarışmacılarımın arasında da var. Anlatmama rağmen gene bunu yapanlar var. O yüzden boş hamle yapmak istemiyorum. Ama belki de bu hazırlık yapacağımız klasik fizik sikletinde belki derece alamayacağım. Belki alacağım. Belki de ilk yarışta tutturacağız ve yarışma bileti kazanacağız. Bilmiyorum. Olmayacak bir şey değil. Ama denemek ve sonucu görmek gerekiyor. Buradan böyle mi olur, şöyle mi olur demektense bunu yapalım, görelim. Bir form check yapalım. Şu rafı düzelteyim, gözüme battı. Ya geçen şeyi fark ettim. Salondayım, buradayım. Bir yeri dağınık gördüğüm zaman antrenmanı bırakıp orayı toplamaya gidiyorum. Ya acaba şu şurada daha mı iyi olur diye baktığın zaman evet ya orada daha iyi durur deyip antrenmanı set ortasına bırakıp o makineyi oraya çekmekte buluyorum kendimi. Bunun bir adı var. <laughs> Tam olarak adını bilmiyorum ama obsesiflik mi, obsesiflik mi yoksa başka bir şey mi bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bir form check yapalım. Güncel durumumuz yaklaşık yüz on üç yüz on dört kilo değişiyor. Tam net kilomu takip etmiyorum. Bu saatten sonra artık yarışmacı raporu nasıl alıyorsak kendimiz de yarışmacı raporu tutacağız. Şimdi baktığınız zaman yağ oranı yüzde on üç yüzde on dört civarında, biraz sulu ve yağlıyız. Çok kirli bir form yok. İki aylık temiz bir çalışmayla bunu toparlayabiliriz.
Bu arada şuraya bir poz aynası için yukarıdan ayna taktırmam gerekiyor. Yatay bir ayna yukarıdan ki ben buradan poz çalışırken sırtımı görebileyim diye. Onu yaptırmak istiyorum çünkü sırt pozlarımı görebileceğim alan yok şu an. Onun da çalışmalarına başladım.
Oh my, didn't need to wash and know that I'll be here in no time. Put a candle on it, had to tell them they could blow mine. Lights, camera, action, ayy, shows. Ay, I'm smoking that dope from Medman. We the new meth and Red Man.
Uzun zamandır da poz çalışmadığım için pozlarımda şu an hatalar da olabilir ki vardır yüzde yüz. Durumlar böyle. Şimdi antrenmana başlayalım. Bugün dün güzel bir omuz yaptık. Bugün göğüste biraz zorlanabiliriz. O yüzden bir çekiş antrenmanı yapacağım. Sonrasında bir ön kol yapabilirim. İki de hareket kalça yapıp bu antrenmanı sonlandırabiliriz arkadaşlar. Bugün dar çekiş günü arkadaşlar. Bir geniş bir dar şeklinde ilerleyeceğim. Sırt günlerinde haftada üç kere sırt çalışmayı planlıyorum ve diğer bölgelerin yanına da kalça, iç bacak, arka bacak eklemeyi planlıyorum. Diğer bölgeler rutin çalışmaya devam edilecek ama eksiğimiz anca üzerine giderek kapanacak bir şey. Biz de üzerine gideceğiz. Ya hasta oluyorum gibi ya. Biraz bağışıklığım düşük ve şu an hapşırdığımda bütün vücudum acıyor. Arkadaşlar, Türkiye Şampiyonası'nda çok fazla enfeksiyon kapan insan oldu İzmir'de. Ofise geldikten sonra çocukların bazıları ishal, mide bulantısı, kusma gibi ciddi rahatsızlıklar geçirdiler. Hastanede serum falan yediler. Benim iştah kesilmem oldu, öğünlerimi yiyemediğim oldu, ishal oldum. Yatırmadı ama böyle bir enfeksiyon var. Dikkat edin. İştahınız azaldıysa, kusma, mide bulantısı gibi sorunlarınız varsa kesinlikle enfeksiyon belirtileri bunlar. Fuarda o kadar kalabalıktı ki yarışma backstage'i. Hani biz yine uzakta kalsak da oradan oraya girmiş bulunuyorsunuz ve büyük bir ihtimal orada hastalık kaptı birçok kişi ve şu an ben de Gülşah da ofistekilerden birkaçı da bu durumdalar. Dikkat edin.
Evet arkadaşlar, sırt bölgesi bitti. Bir hareket deadlift yaptım. Ben çok yapmıyorum bu hareketi, o yüzden zorluyor beni her seferinde. Bacak bölgesi kadar zor bir hareket benim için. Düşük ağırlıklarla yüksek tekrar o bölgenin içinden geçmemiz lazım. Şu an bir, iki, üç, dört, beş hareket sırt bitti. Şimdi ön kola geçtik. üç hareket kolum var. Sonrasında sabah kardiyo yapmadık aç karnına. O yüzden bir de kardiyom var. Gücüm kalırsa iki hareket kalça yapacağım. Şu an fena yoruldum. Enfeksiyonla alakalı olabilir. Nefesim yetmiyor bazı hareketlerde. Bağışıklığım düşük birkaç gündür, evet. Ama iyi hissediyorum. Antrenman yapabilecek kadar. Bırakırsam bu iş uzar. Şu enfeksiyondan kurtulup bir an önce daha sert ilerlemek lazım arkadaşlar. Şu an çok zaman var gibi duruyor ama çok hızlı geçecek. O yüzden bir an önce kondisyon oturmalı ve ben açlıkla birazcık savaşmaya başlamalıyım. Son bir hareket kolumuz kaldı. O da bittiği zaman kardiyoya geçelim. Kalça yapacak takatim kalmadı. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir merdiven kardiyom var. Onu yapacağım. Sonra öğünümü yapacağım. Biraz sonra görüşürüz.
Two hours later.
Şu an gördüğünüz üzere pilim bitmiş durumda. Saat on iki. Yemek yiyeceğim. Yarım saat, bir saat sonra da yatarım. Hemen yanınızda bir eşol eşek var. Şöyle bir eşol eşek. Titriyor burada. Dilencilik yapıyor. Değil mi dilenci? Değil mi dilenci? Arkadaşlar bugün kötü demeyelim. Kötünün bayağı iyisi bir antrenman oldu. Enfeksiyon geçsin. Kaç gündür ishal, kusma gibi rahatsızlıklar vardı. Onlardan sonra son gaz devam ederiz. Form güncellemeleri yapacağım yakın zamanda. Şu an için check-up'a girdik. Check-up'ı video çekecektim, çekemedim. Çünkü Bir anda doktoru aradım ve müsaitim bugün gel dedi ve öyle oldu. Yani çok hızlı oldu. O yüzden kamera organizasyonu yapamadım. Kameraman çağıramadım yani. E kendim de gidemedim. GoPro'lar evdeydi falan. Böyle bir aksilik oldu. Haftaya intolerans testine gideceğim. Onu çekmeye çalışırız. Orada bir ozon tedavisi yaptıracağım. Dört dörtlük bir disiplinle ve hazırlıkla gitmeye çalışacağım. Çünkü artık Pro Lig ve Pro Lig'de böyle olması gerekiyor. Şimdiye kadar böyle olmadı ama bundan sonra bir şeylerin değişmesi için böyle olması gerekiyor. E, intolerans testi, alerji testi yapılacak ve sonrasında bir ozon tedavisi yaptıracağım. Sonra ofise geri döneceğim haftaya, hafta içi bir gün. Daha randevu almadım. Konuştuk sadece. Onu da en kısa sürede planlayacağım. Arkadaşlar bu arada Protein Ocean'ın acı sosu ve tatlı acı sosu daha önce çıkmıştı bu. Bu sonradan çıkan acı sos. Müthiş bir acı ayarı var. Çok güzel. Bayağı bir tüketiyoruz yani gün içinde. Kalorisiz hardal seven varsa hardalı da efsanedir. Ben çok hardal seven biri değilim ama denedim. Gayet başarılı. Şekersiz ve düşük kaloride olmasına rağmen bayağı başarılı. Benim indirim kodumu kullanarak bunları Protein Ocean'ın sitesinden veya bizim mağazadan da alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bu vlogun sonuna geldik. Gece yarısını yaptık video çekerek. Bugün çekeceğim dedim. Biraz geç video çekmeye başladık ama gene de bu videoyu bitirmeye çalıştım. Daha düzenli videolar atmaya çalışacağım kanala. İşlerden dolayı gene biraz aksadı. Kusura bakmayın bunun için. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala destekleriniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki yarış serüveninde beraberiz. İnşallah bunun da altından güzel bir dereceyle, güzel bir taçlandırmayla kalkarız diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.